Şimdi anladın mı meleği nereye gidiyor? Yine anlatayım. Gençler izliyordur, hoşuna gider. Şu anda bizim gökyüzüne baktığımızda ışığını gördüğümüz yıldızlar var. 400 sene evvel ölmüş. Sana ışığı yeni geliyor. Nasıl bir boyut? İşte sen düşün artık onu. Kıymetli kardeşler, o melek arşa kadar uzun bir melek olurmuş. Bir salatü selamı konuşuyorum. Bir salavat-ı şerifeyi konuşuyorum. O melek arş-ı Rahman'a kadar boyu yükselen o melek salatü selam eden adama Allah için mağfiret dilermiş. Ya Rabbi, benim yaratılmama vesile olan bu salatü selam okuyan kişiyi affeyle, mağfiret eyle diye dua edermiş. Hocam ne diyorsun ya? Biz bunu bilseydik sabahtan akşama kadar salatü selam okurduk diyeceksin. Bak ben biliyorum, okuyamıyorum mesela. Nasip. Nasiptir arkadaş. Ama şunu söyleyeyim, yaptığında muhakkak olacaktır. Çünkü söyleyen haber kaynağı gelmiş geçmiş en mühim, en sadık, en emin Muhammedül Emin sallallahu aleyhi ve sellemin ta kendisidir. O söylüyor, o ihbar ediyor. Allah'ın rahmeti, selamı, inayeti üzerinize olsun. Allah Teala gönlünüzü huzurla doldursun. Ya Rabbi, şu endişelerimiz, şu paniklerimiz, şu hastalıklarımız sadece maddi değil, esas manevi hastalıklarımız Ya Rabbi ne olur. Şu seher vaktinde bak şu insanlar Ya Rabbi, sen de biliyorsun ki başka şeyler seyredebilir, başka türlü işler yapabilirdi. Şurada Allah konuşulacak, peygamber konuşulacak diye aslında bizi değil, seni tercih etti. Ya Rabbi, bu kardeşlerimizin tüm müşküllerini halle asan eyle. Ya Erhamer Rahimin, kardeşlerimizin dualarını kabul eyle. İçimizde hala Ramazan geldiği halde oruç tutamayan, kendi ihmalinden dolayı gaflette olan varsa, hala alnı secdeye gitmemiş arkadaşımız varsa, hala ben dua etmem, Allah benim duamı ne kabul edecek gibi saçma sapan düşüncelere kapılmış arkadaşlarımız varsa, Ya Rabbi ne olur onların da kalbine genişlik verip, yanlışlıkları görüp, senin yolunda tertemiz bir başlangıç yapmayı onlara ve bize nasip eyle. Ya Rabbi bizi korktuklarımızdan emin eyle. Ne oluyor ya, bitiriyor muyuz diyor. Hayır, yeni başlıyoruz. Seher vakti dua. Seher anı dua. Bunun sonu başı yok ki. Ne kadar amin, ne kadar dua etsek kârdır. Ben deniz makbul olmayabilirim. Ama bu duayı sizler için yapıyorum. Aminlerimizle beraber dualar kabul ola. Hayırlar fethola, şerler def ola. Amin. Allah sizden razı ola. Şimdi gelin Ramazan'da en güzel yapılması gereken ibadetlerden birisi nedir? Kur'an'la meşgul olmaktır. Zaten Kur'an anlatıyoruz. Salatü selam anlattın hocam. Kur'an'da da salatü selam anlatılıyor. Onu da işleyeceğiz inşallah. Hep o Ramazan hayatında bir o güzellikten, bir buradaki güzellikten bir şeyler almak lazım. Hatırlıyor musunuz arkadaşlar? 2 gün evvel sizinle bir şey konuşmuştuk. Dedik ki Kur'an-ı Kerim'den arkadaş edinin. Sure arkadaşınız olsun. Yani belli sureleri sevin. Belli surelerle alaka kurun. Ramazan'ı hocam nasıl ihya edelim? Nasıl ihya edelim? Alay etmiyorum. Ama bak çok basit bir metot bu. Her gün bir ayete baksan, ezberleyemediğin bir ayeti ezberlesen, şu Fatiha'yı 15, 20, 30, 40 namaz zaten kılıyorsun tabii. Namazdayken sünnetleriyle beraber en az bir 40 rekat kılıyorsun ama belki de yanlış okuyoruz. Belki de manasını tam anlayamıyoruz. Bir okusak, bir öğrensek. O yüzden sizlerle şimdi bu saatte geleceğiz. Mümkün olsa her gün okumanız icap eden. Ki ashab-ı kiram, söyleyeyim mi Halil ya? Ashab-ı kiram diyor, bilmeyen var mıdır? Olabilir mi? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin sohbetine erme şerefi yaşamış insanlar. Ne olmuş? Ne olmuş biliyor musun? Allah onlara, onlar için ne buyurmuş biliyor musun? Adeta Allah onların imanına kefil olmuş. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı denilen zümre olmuş. O yüzden sahabe-i kiram dediğinde ne diyorsun? Mesela sayıyorsun en büyüklerini sırayla. Hazreti Ebu Bekir radıyallahu anh, Hazreti Ömer radıyallahu anh, Hazreti Osman radıyallahu anh. Biz kendimiz Allah ondan razı olsun diyoruz. O öyle değil. Yani biz söylemiyoruz onu. Allah Teala razı olduğunu söylediği için Allah'ın onlar hakkındaki ayetini hatırlayarak onları hatırlıyoruz. Hazreti Ali radıyallahu anh, Hasan, Hüseyin, Abbas, Hazreti Hamza radıyallahu anhum diyoruz. Bakar mısın sen böyle? Bugün çok kuvvetli, çok kudretli, çok hatırı sayılır, yegane sayılabilecek böyle bir insan, bu adamın her şeyine kefilim dese havasından geçilmez. Ya Allah bir insana kefil olduğunda, Allah onlardan razı, onlar Rablerinden razı. Şerefe bak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyurdu ki, insanlığın en hayırlısı işte benim neslim, benimle beraber olanlardır. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. Sonra onlardan sonra gelenlerdir. Sümme yelihi, sümme yelihi ve sonra gelenlerdir. Bak, ashab-ı kiram ne yapıyordu biliyor musun?
Karşılaşıyorlar mesela. Diyelim ki Hazret işte Halil Efendi. Selamun aleyküm. Nasılsın Halil Efendi? Elini sıkıyor. Hadi onu da göstereyim. Hangi kamera bende? Sende miyim? Hah bak. Şu el sıkışması var ya, şu el sıkışması. Nasıl yaparlarmış biliyor musun arkadaş? Tuttuğu zaman arkadaşının elini şuradan şöyle nabzına vururmuş. Bunun da eli buradaki nabza vururmuş. Arkadaşının bir yüzüne bakarmış, bir de eline bakarmış. Nabzından ve simasından derdi tasası var mı yok mu anlarmış. Vay be. Yani çav, ne haber moruk falan filan tarzı değil yani. Laf olsun diye selam vermek değil. Hi falan değil yani. Selam. Hani girerken bir şey. Selam ciddi bir şey diyor. Mümin kardeşim diyor. Hatta Efendimiz buyuruyor ki bu şekilde kardeşin olduğunu düşünerek elini tutarsan. Kimin? Tabii ki ölçüleri var. Herkesin elini tut demiyor. Mesafe, maske, <laughs> dikkat edelim o noktalara. Değil mi? Tuttun. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki aralarında o muhabbeti teessüsü için böyle el tutuştular ya, bak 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 el tutuştular ya. Allah şöyle tutuşup şöyle yaptıklarında ikisinin de günahlarını siler buyuruyor. Var mı böyle bir medeniyet? Var mı böyle bir medeniyet? Biraz böyle incelemeye al medeniyetini. Var diyor ya böyle var, vara bakacağız. Ben de sana diyorum ki yoka bakma, vara bak. Bir böyle bir perspektif yap. Bak bakalım nasıl insan yetiştirmişler onlar. Şimdi ne yaparlarmış? Selamlaştılar. Selamünaleyküm aleyküm tuttular. Tamam kardeşim. Konuştular. Ne yapıyorsun? Nereye gidiyorsun? Şudur budur. Onun adabını da anlatalım mı? Onun da adabını anlatalım. Arkadaşlar yolda karşılaştığımızda birisiyle karşılaştık ya. Vay ne haber Halil? Nereye gidiyorsun? İslam adabına göre sorulmaz. Bak arkadaşlar Ramazan'da bendeniz size İslam ahlakıyla ilgili kısmı anlatıyorum. Ne olur kusuruma bakmayın. Şimdi bir doktor, bir hekim sizin isteğinize göre konuşmaz. Bunu yemeyeceksin, bunu yiyeceksin der mesela. Üstüne de para veriyorsun üstelik. Bak biz bedava anlatıyoruz. Arkadaşına rastladın. İslam adabı. Bir kere arkadaşın sana selamun aleyküm dediyse suratını asmayacaksın. Aleyküm selam yapmayacaksın. O gülüyorsa sen de ona güleceksin. Selamun aleyküm dedi. Öyle de yapmayacaksın. Ayet bu, biliyor musun? Biliyor musunuz? Bu ayeti kerime Size birisi bir selam verdiğinde en az ondan daha iyisini siz ona verin. En az onun güzelliğiyle mukabele edin. Ayet, ayet. Hangi anayasada, hangi devletin, hangi milletin kanununda böyle bir şey vardır? Senin medeniyetinde var ama bak. Senin medeniyetin bundan almış. Yani bir insan ez cümle, muhabbetle kendisine selam veren bir insana, ona güvenerek mümin olarak gelen bir insana böyle kaşlarını çatarak selamını almazsa ayete muhalefet ediyor. Sadece insanlık adına ayıp değil, adab-ı muaşeret değil. Ayetin hükmünü iptal ediyor. Peki sordun, nereye gidiyorsun? Hayırdır üstünde? Ya adam sana söyleyemeyecek belki. İslam adabına göre bir kişiyle karşılaştığında nereye gidiyorsun diye sorulmaz. Sorulmaz. Sebep? Çok affedersin, adam belki bir haceti vardır. Benzinliğe gidiyordur.